Herkese merhabalar. Bugün kanserin ana nedeni hücreye, hücre yapısına ve kanserin nasıl oluştuğuna bakalım. Kanser nasıl tedavi edilir ve süreç hakkında yapılması gerekenleri inceleyelim. Öncelikle kanserin tanımından ve ne olduğundan bahsedelim. Bildiğimiz üzere kanser, dünyadaki en büyük sağlık problemlerimizden birisi olmakla beraber çevresel nedenlerden dolayı hala hızlanan ve artan bir sağlık kondisyonudur. Eğer kanseri anlamak istiyorsak öncelikle hücre hakkında konuşalım. Bir canlıyı oluşturan en küçük yapı birimine hücre denir. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Asıl hücre hakkında bilmediklerimiz, bakalım insan vücudunu oluşturan organlar gibi hücreleri de bir takım organelleri, yani kendi organları vardır. Bir hücrede odacık bir canlının yapısal ve işlevsel özellikler gösterebilen en küçük birimidir. Ortalama 80 ila 100 trilyon kadar hücre bulunur. Ve her gün, her an bu hücreler yenilenir ve çoğalır. Bu yenilenme işlemi mitoz bölünme yani çoğalma işlemi ile gerçekleşir. Vücudumuzdaki her hücre aynı değildir. Vücudumuzdaki hücrelerin çoğunluğunu kan hücreleri oluşturur. Kan hücreleri 90 günde bir kendini yenilerken deri hücrelerimiz 3 ve 4 haftada bir kendisini yeniler. Çoğalma işlemi sırasında hücreler kendilerini birebir kopyalar, yani kopyalanarak çoğalan bir hücre başka bir hücrenin aynısını oluşturur. Bu bölünme işlemi sırasında mutasyon geçirerek hatalı hücre ortaya çıkabilir. Bu 1 milyonda bir orana tekabül etmektedir. Eğer hücreler hatalı ise apoptosis işlemi gerçekleşerek intihar işlemi ile hücre ölümü gerçekleşir. Fakat birkaç kez mutasyona uğradığı vakit hücrenin apoptosis geçirmesini engeller ve başka bir mutasyonla beraber hücrenin diğer hücrelere göre daha hızlı çoğalmasına neden olur. Gelin tümörden bahsedelim. Tümör kısaca çoklu mutasyon geçirmiş hücrelerin bölünme sonucu bir arada toplanarak oluşturduğu kitleye verilen isimdir. Her tümör kanser demek değildir. Tek hatalı hücreden üreyen diğer hücreler hatalı olarak çoğalırlar ve kendilerini yok etmez. Bu duruma neoplazm yani doku büyümesi denir. Her tümör kanser değildir.
Bunun için kötü huylu tümör olması gerekir. Kötü huylu tümör konusuna geleceğiz. Tümör iyi huylu tümör ve kötü huylu tümör olmak üzere ikiye ayrılır. İyi huylu solid tümörler kanser değildir. Bunlar yavaş büyür, yayılımları sınırlıdır ve genellikle bir kapsülle çevrili olduklarından komşu dokularla doğrudan bağlantıda değillerdir. Solid tümörler kardeş tümör oluşturmazlar. Kötü huylu tümörler kanserdir. Kötü huylu tümörlerdeki hücreler anormaldirler ve kontrolsüz ve düzensiz bölünürler. Bu tümörler normal dokuları sıkıştırılabilir, içine sızılabilir ya da tahrip edilebilir. Tümör ile alakalı ve son derece mühim olan metastaz nedir? Peki, metastaz belirli bir dokuda gelişen, tümör dokusuna ait hücrelerin çeşitli süreçler sonucunda kendisine en yakın damar dolaşımına geçerek bulunduğu bölgeden farklı bir vücut dokusuna ulaşmasını ve buradan gelişimini sürdürmesidir. Bu bakımdan metastaz vücudun çeşitli bölgelerine köken aldığı dokudan tamamen farklı olan başka organ ve dokulara tümör hücrelerinin gelişmesiyle sonuçlanır. Şimdi gelin sizinle beraber kanser türlerini inceleyelim. Kanser türlerinin büyük bir çoğunluğu ürediği organdan veya dokudan almaktadır. Örneğin tabloda gördüğünüz gibi göğüsten meme kanseri veya akciğer üzerinden oluşan kansere akciğer kanseri denir. Tabloda görmüş olduğunuz gibi testis kanseri, kolorektal kanseri, akciğer kanseri, ağız kanseri, cilt kanseri, meme kanseri gibi bölgesel ad kazanmış kanser türleri mevcuttur. Şimdi de kanser türlerinin kendi içinde ayrıldığı dalları inceleyelim. Bunlar karsinom, sarkom, lösemi ve miyelom olmak üzere dörde ayrılır. Hepsinden genel ve yüzeysel olarak üzerinden geçeceğiz. Lösemi, yani en bilindiği ile başlayalım. Lösemi dediğimiz şey aslında kan hücrelerini oluşturan kemik iliğinin kanseridir. Kan kanseri olarak da bilinir. Karsinom nedir? Karsinom, kanserin en yaygın formudur. Deride ya da iç organları çevreleyen epitel hücrelerde gelişir ve tüm kanserlerin %80 ila %90'ına karşılık gelmektedir. Çeşitli karsinom türleri vardır. Her biri vücudun farklı bölümlerini çeşitli şekilde etkiler.
Adenokarsinom, squamous hücreli karsinom ve bazal hücreli karsinom, bazı karsinom türlerine örnektir. Karsinom çeşitleri nelerdir? Karsinomlar organları çevreleyen ve vücutta çeşitli boşlukları kaplayan epitel dokularla başlar. Organları korumanın yanı sıra sıvıların filtreleme, absorbe etme ve salgılamaktan da sorumludur. Epitel dokular vücudun çoğu kısmını çevrelediği için karsinomlar oldukça çeşitli yerlerde meydana gelebilir. En yaygın karsinomlar şunlardır. En yaygın karsinomlar şunlardır. Bazal hücreli karsinom, squamous karsinom, renal hücreli karsinom, duktal karsinom in situ, invaziv duktal karsinom, adenokarsinom, geçiş hücre karsinomları. Şimdi de sarkoma gelelim. Sarkom, bağ dokusundan kaynaklanan ve nadir görülen bir kanser türüdür. Bağ dokusu, vücuttaki dokuları birbirine bağlayan ve destekleyen bir sistemdir. Sarkomlar kemiklerde, kaslarda, tendonlarda, sinirlerde, kıkırdakta, yağ dokusunda veya kan damarlarında meydana gelebilir. 70'ten fazla sarkom tipi vardır. Son olarak miyelomdan bahsedelim. Miyelom, kemik iliğindeki anormal bir plazma hücresinden kaynaklanır. Ve bu anormal hücreler büyük bir hızla çoğalırlar ve kemik iliğinde birikirler. Kanser hücreleri olgunlaşamadığı ve öldüğü için kemik iliğinde birikmeye devam eder ve sağlıklı hücrelerin üretimini zorlaştırır. Peki, kanserojen maddeler nedir? Gelin kanserojen maddenin tanımından bahsedelim. Kanserojen, insan veya hayvan kansere neden olma kapasitesine sahip bir maddedir. Kanserojen bir madde teşvik etmede veya kanseri ağırlaştırmasında biliniyor. Ancak varsa bile mutlaka kansere neden olmaz fakat aynı zamanda bir kanserojen denilebilir. Son konumuz olan kanser tedavilerine gelelim. Tedaviden kanserde erken tanı ile tedavi şansının arttırdığını ve alınabilecek basit önlemlerle bu kanserlerin önüne geçebileceğini doktorlarımız vurgulamıştır. Şimdi ise kanser tedavilerine gelelim. Kanserde yaygın olarak kullanılan tedavi yöntemleri cerrahi, radyoterapi ve kemoterapidir. Daha az sıklıkla hormon tedavileri bu tedavi yöntemlerinin tek başına veya birlikte uygulanmaktadır.